Evet, Tuba Hanım.
Yılın kadınlarını onurlandırıldı.
Kay kay.
Güzel bir ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Ödül alıyorsunuz sanıyorum size.
Evet, eee, çok güzel bir gece Harper's Bazaar'ın, emm, Türkiye'deki ilk ödül gecesi.
Kayar mısın abi? Heh.
Çok heyecanlı, çok güzel, çok keyifli burada olmak. Emm,
Efendim şeyi de sormak istiyoruz bu arada. Birazcık projelere geçmiş gibi olacağız ama e, Rise of Empires'te canlandırmış olduğunuz Mara Brankovic karakteri Netflix'te en çok arananlar listesine girmişti kadın oyuncu olarak.
öyle mi?
Evet öyle. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili olarak?
Eee, sizden duyuyorum. O yüzden teşekkür ederim.
Aa, gerçekten mi? Mesela Rise of Empires'ın kayıtlarında da İngilizce olarak kayıtlar alındı. Daha sonra Türkçe dublaja çevrildi.
Evet. Evet.
Bu tarz İngilizce olarak kayıt alan oyuncu sayıları da çok az. Ee, siz neye bağlıyorsunuz bunu mesela?
Hı hı.
Fransızca da olsa o yüzden mi öğrenmek istiyorsunuz? Fransızca ana dilinde direkt kayıtlar alınsın diye.
Ya şöyle, oyunculukta tabii ki insanın ana dilinde, eee, ana diline hakim olduğu gibi hakim olması diye çok önemli bir şey.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla da oyunculuk yapacağın zaman, oyunculuk yaptığın ülkede oranın ana diline en yakın şekilde konuşabiliyor olmak çok önemli.
Hı hı.
O yüzden
Peki Pa- e, Paris'e geri dönmek istiyorum. Hani Fransa'daki geçirmiş olduğunuz zamanda daha çok kendinize mi vakit veriyorsunuz, tek başınıza alıyorsunuz yoksa oradaki arkadaşlarınızla mı vakit geçiriyorsunuz? Onu da öğrenelim.
eee, daha çok kendi kendimle vakit geçiriyorum. Daha sakin, daha kendi kendimle vakit geçiriyorum.
Peki soralım, geçtiğimiz günlerde yaptığınız paylaşımda e, biraz e, tartışmalara yol açtı. Siz yani bir soru sormuştunuz, lüks nedir diye.
Evet.
Sizce lüks nedir? Yani sizin hayatınızda önemli bir yeri midir? Ya da lüks olan sizin hayat felsefenize göre nedir?
Ya onu, eee, bir tane şöyle bir, bir proje yapıyorduk. Aslında o projenin ana fikriydi ve o kendi kendime sorguladığım bir şey haline geldi. Lüks nedir? Benim için lüks nedir? Ve, eee, günün sonunda, eee, en büyük lüksün insanın kendisi olabilmesi olduğuna karar verdim. Bunu çok hayatımızda çok büyük bir, yani her şeyimiz olabilir hayatta. Her şeyimiz olabilir. Şu anda lüks saydığımız, pahada değerli her şeyimiz olabilir ama kendimiz olamadığımız sürece aslında bunun bir anlamı yok ya.
Hı.
Kendimiz olmalıyız.
Aynen, bence kendimiz olabilmek, yani hissettiğimiz gibi olduğumuz halimizde, pure halimizde hayatın içinde var olabilmek en büyük lüks.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.